Evet, kabul ederiz.
Ya biz de sizlere misafir geldik. Biz misafiri çok severiz, değil mi?
Evet.
Evet. Kim biliyor musunuz? Daha önce yaptınız mı bu etkinliği?
Hayır.
Yapmadınız. O zaman yeni öğreneceksiniz.
Bunu verebilirsin.
Evet, paylaşmak gibi mi?
Evet.
Evet, Demir Utku.
Bir ikisini. Ona bir çocuk getirmişti.
Sevdiğin
Bizim çocuklarımız kitap okumayı çok seviyorlar, değil mi? Ve onlar okuma yazma bilmeden seviyorlar. Haritamız var, oyun yollarımız var. Hikayemizi okuyoruz.
Çok güzel.
Burada da sayılarımız ve duvarda da evlerimiz var.
Çok güzel. Evet, nasılsınız çocuklar? İyi misiniz? He? Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Tanışalım mı? Senin adın ne?
Heya.
Derya mı?
Serra.
Serra. Çok güzelmiş Serra isminde. Reyali. O da çok güzel bir isimmiş. Evet. Çok güzel. Çok güzel Ahmet Kerem. Çok teşekkür ederim. Sen?
Sen adını söyle.
Kızım sen? Aa, sen?
Bay Bir'in en sevdiği renk ne renkti? Evinde kaç tane çiçek vardı?
Bir.
Kaç tane zil vardı?
Okul öncesiyle ilgili olarak Milli Eğitim Bakanlığımızın Türkiye genelinde yürüttüğü çok önemli stratejik çalışmalar var. Hep beraber biliyoruz ki eğitimdeki fırsat eşitliğini sağlamanın en temel yollarından bir tanesi okul öncesi eğitimi güçlendirmek. Aslında genel olarak toplumdaki imkan eşitliklerini sağlamanın yolu da öncelikle eğitimden geçiyor. Bu bağlamda güçlendirme çalışmaları çok yönlü olarak ele alındı. Bunun en temel sağlayıcılarından bir tanesi fiziksel kapasitenin arttırılması. Bu fiziksel kapasite artışında bizzat Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde, Sayın Bakanımızın öncülüğünde Türkiye genelinde 3000 tane anaokulu yapılması üzere çok yönlü bir çalışma başlatılmıştı. Bunlardan 1000 tanesi de İstanbul'da. Bu bağlamda İstanbul'umuzda 1000 tane anaokulunun üretilmesine ilişkin çok yönlü çalışmalar devam etti. Bununla ilgili olarak bakanlığımızın İstanbul'da arsa üretilen bütün alanlarla ilgili olarak okul öncesi yatırımları gerçekleşti. Bağımsız okullar da yeniden yapılandırıldı. Bu böylece velilerimizin genel beklentisi olan tam gün eğitim, çocuklarımızın anaokulunda çok daha etkin zaman geçirebilmelerini sağlayacak temel bir düzenleme de gerçekleşmiş oldu. Ve hızla okul öncesindeki okullaşma oranlarımız geçmiş yıllarla mukayese edilmeyecek şekilde arttı. Artık neredeyse 5 yaşta %100'e doğru çok yakınız. Okul öncesindeki bu artışın ben öğrencilerimizin eğitim kademelerindeki gelecekleri için çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Öğrencilerimizin özellikle 3-5 yaş aralığında gerek zeka ve beceri gelişimleri, akademik desteklerinin yanı sıra belki bu yaş aralığındaki en temel katkı olan kişilik gelişimi, Birlikte çalışabilme, dayanışma, işbirliği içinde olabilme gibi duyguları da çok yönlü geliştirdi. Milli Eğitim Bakanlığımızın bu okul öncesindeki çok stratejik çalışması ben önümüzdeki yıllar içerisinde büyük bir fark oluşturacağı kanaatindeyim. Nitekim bütün uluslararası yarışmalarda, öğrenci değerleme uygulamalarında da okul öncesi eğitim almış olmak çok temel bir fark oluşturuyor. Yani öğrencilerin okul öncesindeki eğitimleri bütün eğitim kademelerinde çok pozitif bir etki oluşturuyor. Bizim özellikle bütün velilerimizden beklentimiz her çocuğumuzun okulda olması. Eğer okul dediğimiz bu özel çevrede çocuklarımızı hep birlikte yetiştirmesine katkı sağlayabilirsek bence güzel ülkemizin geleceği çok daha açık olacak. Okullaşma oranlarımız şu an itibariyle %90 civarında ama %100'e doğru çalışmalarımız devam ediyor. Yeni devreye girecek olan okullarımız ve özellikle sadece tabii temel faktör aslında okul değil, hep beraber ortak bu konuda okullaşma noktasında da bir hassasiyet göstermemiz gerekiyor. Toplum olarak bütün her birimizin, her çocuğumuzun okul dediğimiz bu ortamdan mutlaka yararlanmasını sağlamamız lazım. Bunun temin edilmesi için zannediyorum hepimize çok iş düşüyor. Ama ülke genelinde gerçekten bu %100'e doğru özellikle 5 yaş aralığında çok büyük bir gelişme oldu. Biz de İstanbul'da bu imkanı %100'e arttırmak için 1000 tane anaokulumuzu da ifade ettiğim gibi yapılandırmak üzere bakanlığımızın yatırım ve destekleriyle bu bağlamda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İstiyoruz ki her çocuğumuz okulda olsun mutlaka.
Ağrıyor orası. Aynen.
İlk yardımla ilgili de, çevreyle ilgili de, ailede ilk yardımı vurguladığımız, çevre bilincini, iklim değişikliğini vurguladığımız çok temel programlar da var. Ve okuluyla belki aile ve okul arasındaki bağı da çok yönlü olarak güçlendirmiş oluyor. Sizlerin bence okuttuğu çalışma Türkiye genelinde çok önemli bir karşılık buldu. Zannediyorum bu sayı her geçen gün artarak devam edecek.
Çay ayağımı çöküyorsun tabii öyle olmaz. Hitap etmedim hiç. Geç alayım. Ya yanlış.